Hayvanlar dünyasında insan sınırlarını aşan olağanüstü yetenekler var. Bu videoda en dikkat çekici on süper gücü inceliyoruz. bir. Mantis karidesi. Suda ateş hızında darbe. Mantis karidesi pençesini saatte seksen kilometre hızla savurur. Bu darbe o kadar hızlıdır ki suyu anlık olarak kaynatır ve bir şok dalgası oluşturur. iki. Axolotl. Yenilenme ustası. Axolotl kaybettiği kolu, bacağını, kuyruğunu ve hatta beyninin bir kısmını yeniden büyütebilir. Dünyanın en gelişmiş rejenerasyon sistemine sahiptir. üç. Köpek balıkları, elektrik alanlarını algılama yetisi. Köpek balıkları, Ampullae of Lorenzini adı verilen özel duyu organlarıyla su altındaki en küçük elektrik sinyallerini bile algılar. Bir balığın kalp atışını uzaktan görebilirler. dört. Ölümsüz denizanası, yaşlanmayı geri sarma yeteneği. Turritopsis dohrnii adı verilen bu deniz anası yaşlandığında gençlik formuna geri döner. Biyolojik olarak ölümsüz tek hayvandır. beş. Atmacalar. sekiz kat keskin görüş. Atmacaların görüşü insanlarınkinden sekiz kat daha keskindir. üç kilometre uzaktaki hareket eden bir fareyi bile görebilirler. altı. Bukalemunlar. Bağımsız göz kontrolü. Bukalemunların gözleri birbirinden bağımsız hareket eder. Bir göz ileri bakarken diğeri arkayı tarar ve bu sayede üç yüz altmış derece görüş sağlar.
İzlediğin için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşürüz.
yedi. Deniz yıldızları. Beyinsiz ama akıllı. Deniz yıldızlarının beyni yoktur. Ancak gelişmiş sinir ağları sayesinde avlanabilir, yön bulabilir ve karmaşık davranışlar sergileyebilirler. sekiz. Bal arıları. Dansla yön tarif etme. Bal arıları, diğer arılara nektarın yerini göstermek için Waggle Dance adı verilen özel bir dans yapar. Mesafeyi, yönü ve nektarın kalitesini bu dansla anlatırlar. dokuz. Çitalar. Jet gibi hızlanma. Çitalar sıfırdan saatte yüz kilometre hıza sadece üç saniyede ulaşır. Bu hızlanma Formula bir araçlarına bile rakip. on. Ahtapotlar. Kolların kendi beyni vardır. Ahtapotların merkezi beyinlerinin yanı sıra her kolun içinde bağımsız karar verebilen sinir sistemi bulunur. Bu da onlara inanılmaz bir koordinasyon ve zeka kazandırır. İzlediğin için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşürüz.